Hatun. Ne oldu? Bir şey konuşacağım diye bizi istemişsin.
Yemeğe diye çağırınca gelmiyorsunuz. Ben de bir şeyler konuşacağım diye çağırdım.
Günseli.
Ne yapayım? Babanızın başından ayrılmıyorsunuz.
Bazılarımız babamızın başından ayrılsa da tahtından ayrılmaz.
İyi. Haydi iki lokma yemek yiyelim.
Ee, yiyin yiyin. Ben de Ulu Ece'ye bir şeyler hazırlatıyorum. Onları götüreyim.
Kaya Tegin, Temur Tegin. Saltuk Bey ulak göndermiş. Çift başlı kurdun pençesini bulmuş, getirilmiş.
Çift başlı kurdun pençesi mi? Haydi.
Çift başlı kurdun pençesi bu mudur?
Bilemedim Yasavulum. Pek benzemez ama.
Alpagu Han'ı vuran okçuyu da alırsam götürüp köyün önüne atarım.
Ok mu kılıç mı?
Ok.
Hanım.
Kes!
Lütfen ne olur bağışla. Bağışla ne olur. Lütfen bağışla.
Attığın ok. Omzuna geldi demiştin. Omzuna bak.
Dur.
Kolundan da vur. Gökmen başının attığı ok kolunu sıyırmış.
Yaralıdır. Bu kızdır hanımı vuran.
Hangi boydanmış?
Boyu yoktur. Kimsesizmiş.
Nasıl buldun o zaman kızı?
Çaşıdım çoktur Tekin'im bilirsin. Uğruların arasında Alpagu Han'ı ben vurdum diye dolanıp dururmuş. Saklanmak için dağ obasına sığındı dediler. Gittim buldum, vurdum.
Yani Çolpan Hatun babamı vuran o okçuyu saklamış öyle mi?
Alpagu Han'ı vurduğunu bilmezmiş Tegin'im. Ama Dağlı anasının ihaneti vaktiyle yüzlerce alpımızın canına mal olmuştu. Ben de Çolpan Hatun'un obasını yaktım. Kızlarını esir aldım. Yarın burada olurlar.